Deneyelim bakalım. Burayı taktiksel geçeceğiz.
Ozi gel seni döveyim. Boksa gel. Gel sen erkek.
Niye can doldurup geliyorsun şerefsiz?
<laughs> Fark etti.
Want to prove your mettle?
Çaylak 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 çaylak. Evangelo Hoffman. Ozi düştün mü?
Yo, kalktım.
Hadi gençler, başarabiliriz.
Hiç inancım yok abi. Oley. Abi eskiden biz kart seçerdik. Şimdi niye siz kart seçmiyoruz?
Gerek yok.
We're going in. That's into the tunnels if you weren't paying attention.
Well, that was a trip.
Looks like we were the lucky ones for once.
It's time to end this.
We are engaging the creature. My God, the area's riddled with tunnels.
Accidents happen.
Gas can.
Öldü.
Güzel. Bir de bir. Direnmeye devam.
Gas can.
Niye dönmüyor lan bize? Hah. Güzel, tertemiz.
Abi.
Şuraya saklansanıza. Benim yanıma gel. Çok güzel. Yarı can bıraktık. Geldi. Ayı geldi, ayı geldi. Çok güzel. Virginia var arkanızda. Güzel. Tarayın abi ağzını. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi. 3'te 3. Sakin kalın bu köşede. Şöyle gelin. Lokman beni görün, benim yanıma gelin. Şu ayıyı patlatın. Şuradan ne çıkacak? Mermi falan çıkabilir. O zaman bu tarafa gel. Aa, kafama dang etti.
Yeter.
Son bir kez beyler. Son bir kez alalım arkadaşlar. Tamam, harika. Etrafı temizleyin. Etrafı temizleyin. Şuradan mermi falan alalım.
Need to reload.
Aynen. Varsa mermi aynen. İnelim aşağıya. Seri temizleyelim abi. Ayı geliyor. Temizlesene Lokman buralara. Mermilerini ağzını açıyorum. Mermi alın diye. Bombanız var mı? Aa, Virginia var orada.
Yok abi.
O zaman çok uzaklaşıyorsun bizden bak. Köşelerde kalman lazım. Sen öldün mü şu an yoksun bizde. Ağzına çalış. Önce bu köşeden sola, sol tarafına bak. Ayıya bak, ayıya. Ayıya dikkat. Tamam. Zombilere devam. Zombilere. Şu an ağzını açmayacak. Lokman, Virginia'yı görebiliyor musun?
Hallettim abi.
Tamam, güzel. Solunuzda botlar geliyor bak. Botlara dikkat. Ozan çalışıyor. Şimdi ağzını açacak. Çalışın ağzına.
Ben uçuyorum ben.
Ayı geldi. Ayıya devam. Beni tuttu ayı. Beni tuttu ayı.
Halletmiş olmam lazım.
Tamam, güzel. Tamam, şimdi gelin benden tarafa. Herhangi bir şey yok. Sadece zombi ağzını açıyor. Çalışın bu köşeden. Soldaki şeye, yaraya. Çok güzel. Geri gelin şimdi. Ayı geliyor bir tane daha. Patladı. Çalışın ağzına. Şimdi diğer köşeye geçmemiz gerekiyor. Şu ayıya çalışın. Ayıyı öldürün abi. Tamam, Virginia. Virginia'ya çalış. Sola doğru kayın. Sola abi, sola. En sola kayın. Kollara dikkat. Çok güzel. Gelin şimdi buradan çalışın sağ tarafına ağzını.
Ayı geliyor. Dikkatli olun.
Hallettim abi.
Tamam. Kollara, önce kollara dikkat. Sonra bak en sola geç şimdi. En sola gel bana. Kollar atıldıktan sonra ha. Şimdi alın pozisyonunuzu ağzını açınca.
Here, ammo.
Ayı geliyor. Tamam, çok güzel. Kollar atsın kolları. Kollar atınca son, bu son beyler. Bitiyor. Açıyor ağzını. Bitirin. Tamam, güzel. Şarjörünüzü yenileyin. Şu sağ tarafta çantalar vardı. Mermi varsa gelin alın.
Need to fix this. Ammo cache.
Şimdi arkadaşı takip edeceğiz. Tamam mı? Gelin benimle. Arkadaşın yaralarına çalışacağız. 4,5 dakikamız var.
You guys okay? We're coming to help.
Süremiz kısıtlı. Benle oynayın, tamam mı?
Abi gidip şuradan bir mermi alsak.
Deneyeceğim. Sen gel beni kurtar.
Evet, bana mermi yok burada.
Evet, yarayı görüyor musun? Benim yanımda mısın? Botları temizleyin, yapay zekaları. Zombileri. Benim yanımda kalın. Bak yarayı gör buradan. Tarıyorum yarayı. Bak altta yara. Bak burada da mermiler var. Güzel. Bu yara patladı.
Patladı abi.
Bu yara var sırtında. Kuyruktaki yarayı tara. Kuyruğu görüyor musun benim taradığım yere? Aynı yeri tarayın. Ayı gelmiş beyler, söylemiyorsunuz bak. Bunları söyleyin, iletişime geçin. Sırtındaki yara da patladı. Şu ayıyı patlatın. Şimdi bu arkadaşın sonuna geçeceğiz. Peşime gelin abi. İsmimi gören varsa peşime gelsin.
Virginia'yı hallediyorum abi.
Tamam, peşime gel ismimi gören. Bitirdikten sonra. Burada cam var. Burada cam var. Lokman. Gel canı al, peşime gelmeye devam et. Canı Ozan sen gel yanıma.
This is Phillips. If anyone's reading this,
Nerede abi bunun son şeyi,
Nerede abi can?
you have to stop the creature before it reaches Fort Hope.
yarası? Orada yerde cam vardı. Bunun yarası nerede abi? Yarasını gören yok mu? 2.58 kaldı. Kör mü olduk oğlum hep beraber?
Ozan beni kurtar Ozan.
Buyur abi.
Bunun yarasını gören yok mu?
Yok, ben aşağı iniyorum abi. Belki altındadır.
Bak çabuk bak ki bul bize.
If I'm lucky, it'll leave a scar.
Ben,
Heh burada burada bak Ozan. Yanıma gelsene bak burada yara.
ben sıkıyorum.
Gel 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 burada bak. Bir tane de altında. Lokman yanımıza gelmen lazım. Yan yana ikisi.
Öldüm abi ben. Düştüm. Yani daha doğrusu öldürdü beni.
Bitti. Bir tane de altında kaldı şey. Ozan bak benim olduğum yerde altta gördün mü?
Gördüm gördüm, sıkıyorum.
Süremiz bitiyor ha.
Here. Shit. Can't go home! I was just getting used to that place. You don't need my
Çok iyi be Ozan be. Çok iyi be. Lokman nerede kaldı? Sıfırlandı mı Lokman?
Yok abi daha değil.
Vallahi.
Pes etmemekte çok ısrarcıyım.
İyi sana gelmeme gerek kalmadı. Güzel ya. Godzilla'yı indirdik. Tam sana koşuyordum da. Bu Godzilla çok zor ya.
I'm never gonna be able to eat noodles again after this.
Abi mermi olsaydı sıkıntı yoktu. Benim yerde mermim bitti.
Bir de seninki yerden bulduğumuz mermiler galiba bazıları sana uygun değildi. Kurtaramadık orada.
Yok. Bir de abi M249'da ben çift M249 artı 120 mermi oynuyordum abi. Dayanmıyordu zaten. Benim lan bu. Aa ölmüşüm.
Aa Ozan gitti.
Yo o benim abi. O karakter bendeydi.
Kız sen misin?
Ha.
Genelde Ozan oluyordu kızı da.
İyi kurtarmışsınız abi beni.
How many more of those things do you think are out there?
I don't know, but I intend to find out.
Cut that macho BS.
Somebody's got to do something.
And you're that somebody? So what makes you so special?
You do. All of you. Didn't say I wanted to do it alone, did I?
Hell yeah! Fuck you and that silver tongue of yours. Rays of fucking sunshine today, aren't we?
Bitti mi?
Tertemiz yedik biliyor musun? Çiçek.